<coughs> Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlerle Kartal'a gideceğiz. Ne? Sallarım.
Gönüle gitmekte olan
He, herhalde bu servis dışı.
Durmadı.
Anne. Arkadan geliyorlardı.
Tüh ya, yanlış alarmmış.
Gelir şimdi.
Çekiyor musun şu anda?
He?
Çekiyor musun, bekliyor musun?
Çekiyorum. E niye gelmedi?
Gerek yok.
Arkadaşlar Marmaray'ın gelmesini bekleyeceğiz. Neyse durduruyorum. Size. Arkadaşlar şimdi Gebze'ye bakacağız. Yalan değilse bineceğiz.
The train will stop at the end of the platform. Dear passengers, please give priority to landing passengers.
Heh, bu Gebze'ymiş, geldi. Ya da bu Pendik. Anne. Ya da bu Pendik. Gebze yazıyor. Gebze'ymiş. Görmedi, dur. Heh.
Bir daha salla.
Gördü. Anne gel. Ama şuraya oturayım.
Sen otur.
Anne bir gün bir kural uygulamıştık. Neden on, on, ona uymuyoruz?
Hangi kural canım?
Pen, e, kısa tren, yani Ataköy Pendik treni gelirse en
Ha, okey.
e, gelirse en önde dururuz ve e, en önden bineriz. E, uzun yani Halkalı Gebze treni gelirse en, en arkadan bineriz yapmıştık. Neden öyle yapmıyoruz?
Çok karışık kurallar bunlar.
Ben dün akşam ne yediğimi aklımda tutamıyorum. Teğmen sen ne diyorsun?
Ne? Ne yaptığını da tutamıyorsun?
Dün akşam ne yediğimi aklımda tutamıyorum. Sen bana ne diyorsun?
Ben dün akşam yediğim ak- aklımda.
Kuru fasulye pilav.
Ben kuru fasulye yiyemiyorum.
Yemiyorsun.
Ay o zaman.
Pilav.
Eh.
Teğmen.
Ha.
Biz Ahmet Kural'la nasıl tanışırız?
Ne?
Biz Ahmet Kural'la nasıl tanışırız?
Niye tanışmak istiyorsun?
Ne bileyim. Çok iyi bir insana benziyor. Arkadaşla da konuştuk bu konuyu ama zor biraz.
Bu istasyon Atalar.
Ünlüyle tanışmak zordur.
This station is
Tabii zor değil mi?
Bunu aklında tut.
Atalar.
Anca mesela şey böyle hani çekim yaptığı yeri bileceksin.
Aha. Evini bilmen lazım.
Ev olur, çekim olur. Bir de nerelerde gezdiğini değil mi?
Ha evet, bir de gezme, nerede gezdiğini de bilmek lazım.
Evet.
O, o, o sırada geziyor olabilir.
Neyse artık yapacak bir şey yok. Çok yetenekli değil mi?
Hı hı.
İyi oyuncu.
Ha.
Bir de şey mi? O da önemli değil mi? Egosu var mı? O da önemli.
Ego?
Yani kendini beğenmiş bir insan mı? O da önemli. Mesela ben Serdar Ortaç'ın çok kibar, naif bir insan olduğunu düşünüyorum.
Hı.
Değil mi?
Evet.
Gelecek istasyon Başak. Next station Başak.
Anne, aklına gelen kibar ünlü kadın söyle.
Kibar.
Aha.
Kibar olsun. Ha kibar.
Ünlü kadın.
E ben sayayım.
O kim?
Eski şey var ya, Mavi Boncuk'ta falan oynuyor ya o kadın
Ha.
Bu istasyon Başak.
işte sarışın mavi gözlü. O kibar birine benziyor mesela.
This station is
Hı.
Filiz Akın.
Başak.
Yeni ünlülerden hiçbiri kibar değil zaten. Şimdiki genç kızların hiçbiri kibar değil. Ama var mı acaba?
İlla genç olması lazım değil ki.
Yani düşünüyorum da yeni ünlülerden kibar. Kadın mı erkek mi sordun?
Kadın.
Kadın onlar var yani ancak ikisi var. Sence kim kibardır? Hangi ünlü kibardır?
Erkek mi kadın mı?
Kadın.
Hiçbiri. Filiz Akın.
Filiz Akın, evet.
Sana katılıyorum.
Teşekkür ederim. Filiz Akın hasta da.
Neden?
Kanser. Geçmiyor yıllardır. Türkan Şoray kibar. Türkan Şoray'la ben tanıştım.
Aa, ne?
Resmimiz de vardı, evet. Yıllar önce, yıllar yıllar önce. Bekardım.
Hı.
O da kibar bak mesela.
Hı.
Annem Ajda Pekkan'la tanışmış.
Sen doğmadan önce mi?
Tabii. Doğru. Doğru. Erkek ünlülerden kim var kibar sence?
Bence mi?
Evet, senin düşüncen. Hakan Peker bence.
Okey.
Hakan Peker. Şarkıcı var ya, belediye başkan adayı falan da oldu.
Gelecek istasyon Kartal. Next station
Kim olabilir?
Ünlü mü, belediye başkanı falan da olabilir mi?
Kartal.
Ünlü olsun. Belediye başkanlarını karıştırma. Hepsi yolsuzluğa karışmış.
Ha. Bilmiyorum.
Belediye başkanlarından kim var kibar olarak?
Pardon.
En kabası Kasımpaşa'da. Gökhan Yüksel kibar birine benziyor. Ama bilmiyorum yakından.
Hı.
Ali Kılıç çok kabaydı. Ben tanıştım onunla. Teğmenci.
Ali Koç. Ha?
Bu istasyon Kartal.
Kibar mı, kaba mı?
This station is Kartal.
Çok kaba ya. E, Adamı dövüyordu ya maç çıkışı neredeyse yanındaki arkadaşına.
Hadi gel.
Üstüne yürüdü ya.
Hadi.
Tam tam bir mahalle kabadayısı Ali Koç ama. Dursun Özbey diyorlar ama Dursun Özbek'ten de aşağı kalır yanı yok.
Peki sana zor bir sorum olacak.
En kibarları Hasan Arat'tı. O adam da fazla dayanmadı.
Zor bir sorum olacak.
Buyur.
Peki Ali Koç mu daha kibar yoksa Erdoğan mı?
Ali Koç daha kibar. Yani kötünün iyisi. En kibarları Muharrem İnce. <laughs> Geç tema.
Dur dur.
Ne yapıyorsun?
Marmara'ya giderken çekeceğim.
Gebze yönüne gitmekte olan bir sonraki tren ikinci perona gelmektedir. On vagonlu tren.
Ha.
Trenimiz peron sonunda duracak.
Bir yerde inşaat varmış. Ben de makine cama vuruyor sandım.
Sayın yolcularımız, lütfen inen yolculara öncelik veriniz. The next train service to Gebze
Beni bekle.
Diyorum.
is arriving at platform two.
Bekle.
ten cars train.
Train will stop at the end of the platform. Dear passengers, please give priority to landing.
Tren metin şunun arkasında olabilir.
He?
Şunun arkasında olabilir kültür kursu.
Hmm. Bu tarafta değil miydi?
Yok. Dedim ya sana sen. Hmm.
Şimdi Pendik gelecek, bir dakika var. Anne.
Hmm. Paramızı geri alalım.
Üzme kendini ama bak.
Kartınızı alan işleminiz yapılıyor. Lütfen bekleyiniz. Kart yüklemeniz gerçekleşti.
Anne dur. Bay bay.